Bir sigara yaktım.
Düzgün kullan bak. Zekalı, yavaş ol, yavaş.
Seni sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun, yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor.
Tuzla Akfırat'ta Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul Park Girişi mevkiinde lüks bir araç sürücüsü 318 km hıza ulaşarak makas attı. Trafiği tehlikeye düşüren sürücü o anları sosyal medyada yayınladı. Görüntüler sosyal medyada kısa sürede yayılırken yolcu koltuğunda oturan bir kadının seyir halinde tehlikeli hareketler yapan sürücüye kızıp hakaret ettiği görüldü. Kimliği belirlenen sürücü C.S.Ç, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü görevlilerince yakalandı. Sürücüye 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddelerince makas atmak maddesinden 6439 lira, belirtilen hız limitini %50'den fazla aşmak maddesinden 6439 lira, trafik güvenliği ile ilgili yasak ve kurallara uymamak ve saygısızca araç kullanmak maddelerinden 690'ar lira olmak üzere toplam 14.258 lira para cezası uygulandı. Şüpheli C.S.Ç'nin trafik güvenliğini tehlikeye sokmak suçundan adli makamlara sevk edilmesi bekleniyor.